Başlattım abi. Size yirmi saniye sonra gelecek. Konuşmayın şimdi hiç.
Tamam, susun.
Mage dışında hiçbiriniz hayalet vuruyorsunuz.
yirmi saniye boyunca konuşabilir miyiz?
Hayaletler vuruyor, önde duruyor, anlamıyor herif.
Ben Samet'i takip etmiyormuşum lan.
Oğlum et hayalet çıkartıyor, salak gibi önde duruyorsun arkadaş.
Hayda Samet.
Hayda. Niye öyle salak dedin şimdi? Niye hakaret var işin içinde?
Kim yazdı onu?
Hadi abi şimdi git bokunla oynasın. Bu adam hayalet çıkıyor. Vuruyor, kafası çalışmıyor mu? Hayaletin önünde duruyor. Blade onlardan çıkartıyor. Sıfır oyun bilgisi.
Onu yazan kimse onun anasını avradını her şeyini soyunu sopunu sikerim bak. Anasını Allah'ın kitabını siktiğimin çocuğu beni kızdırmasın burada.
Hayda.
Amına koyduğumun oğlu seni. Tamam mı? Ha, bunu istedin sen de.
Geri bir sakin ol lan.
Yayında yayında
Anasını bacısını sikerim işte onun. Amına koyduğum.
Sakin ol T ya. Adam geç kalmış.
Abi,
Abi bari tank
abi çok iyi ya. Ya böyle bir küfür etme
İyi yeter geldi.
Kanka ba-
şekli yok ya.
Lazer kim ya? Lazer tanıyorum ben.
baştaki şey çok iyi. Başta nefes alıyor, hazırlıyor kendini nefes
En
Kim dedi onu?
yapıyor.
Kim dedi?
Benim taklidini yapıyor musun? Sen yayını izlemek istiyorum şimdi.
Erbil de gayet normal bak. Bakışlara bak. Yayın okuyor.
O kadar içten sövdü ki nasıl hoşuma gitti.
Oğlum ben tam Terry'den öyle bir şey beklemiyorum.
Bak çık çıktım ya.
Sonradan yayının tekrarını izliyorum. Abi böyle bir küfür yok yani.
Abi çok iyiydi ya.
Hadi ne yapıyoruz?
Aa,
Ben ona göre alt karakter
Oğlum ya.